Biz ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz?
Bu su, su yapıyoruz.
Buzlu su yapıyoruz.
Evet.
Ha, çok zormuş gerçekten. Nasıl yapıyorsun peki? Tarif et biraz.
Böyle yapıyoruz. Oldu. Şimdi
Oldu mu? Ellerine sağlık.
bunu bu içecek yaptım.
İçecek mi yaptın?
İki.
Oo,
Ah, bir daha yapalım.
çok mu güzel?
Çok güzel. Bir daha yapalım.
Afiyet olsun.
Birazcık daha yumurta.
Yumurta
Yumurta burattı. Markete geldi. Markete. Yay. Koyduk.
koyduk, tamam.
Tamam. Şimdi böyle. Şimdi bir dakika daha varmış elime.
Bitti mi tarifimiz?
Elma aldım.
Hı?
Manga aldım.
Başka?
Yumurta.
Yumurta.
Koydum onu.
Nereye koydun?
Hmm, içine.
Hmm, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Şimdi şöyle böyle bir yaptım. Şimdi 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 karıştıralım.
Karıştıralım.
Şimdi tabak verelim. Ben burada bir burç yapıyorum. İki tek burç.
Gerçekten çok zor bir tarif.
Ay iki tek.
Sen iç, boş ver.
Tamam.
Çok mu güzel olmuş?
Koy. Şimdi elimi yıkayacağım.
Onunla bir de elimizi mi yıkayacağız?
Şimdi böyle yapıyoruz şimdi.
Evet.
Şimdi de ah.
Hiç hijyenik bir video olmadı. <laughs> Bitti. Bitti mi bence? Bitti. Bence bitmeli.